Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni FPP modu. Şimdi arkadaşlar oyunda iki tane mod var biliyorsunuz. TPP ve FPP. Yani üçüncü şahıs bir de birinci şahıs mod var. Birinci şahıs modda şöyle bir ayarlar kısmına girersek zaten burayı biliyorsunuz. Burada silahı yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyor arkadaşlar. Şimdi size training modda bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir FPP modu. Tabii oyunda yok da biz bulduk yine. Yani görüntü olarak değişiyor. Birazcık elemanın içine girmiş oluyorsunuz ama birazcık sıkıntılı. Evet, burada çok ses var. Buradan hemen ayrılmamız lazım. Şuradan alacaklarımı alacağım. Ondan sonra buradan hızlı bir şekilde ayrılacağım. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Hemen yapacağım yere doğru ilerleyeyim. Yani normalde burada da yapardık da burada çok ses olacak. Şu dağın tepesi her zaman sakin oluyor. Bak arkadan deniyor. Daha neyi deniyorsun? Lan oğlum bu da. Şu aradan çıkalım abi. Şöyle biraz kökleyelim. Buradan oraya, oradan buraya, şuradan şuraya derken hop zirvedeyiz. Tamam. Dur lan dur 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 dur. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle birinci şahsa geçelim. Görüntü bu. Birinci şahıstaki. Şuna bir 3 takabiliriz. Biraz daha şey olsun. Normalde. Bunu buradan yakınlaştırabiliyorsunuz. Burada oynayıp. Bunu da biliyorsunuz. Şöyle AVM'ye bakarsanız yakın. Sonra buradan tekrar isterseniz uzaklaştırabiliyorsunuz. Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi biz arkadaşlar üçüncü bir görüntü yapacağız. Nasıl yapacağız? Hemen gösterelim. Şimdi şöyle birinci şahsa geçiyoruz ya. Dikkatlice izleyin. Şu an gördünüz mü görüntünü? AVM'nin olayı biraz değişti. Sanki AVM küçük gibi duruyor şu an. <laughs> Dikkat ederseniz. Şöyle bakın. Gördünüz mü?
Scar'a geçelim. Scar'a dikkat ederseniz nasıl bir şey oldu. Az önce böyle değildi Scar. Mesela buraya 2x takalım. Veyahut da şeyi kaldıralım, scope'u. Bakarsanız. Şimdi birazdan diğer silahlarda göstereceğim arkadaşlar. Şöyle araca bindiğinizde şuna baksanıza, farklı zaten. Biraz önde gösteriyor. Şimdi bir de diğer araçlarda biraz daha belli oluyor. Dağdan aşağı atlıyoruz. Allah. Ama dışarı çıkarsanız arkadaşlar, yani FPP modundan çıkarsanız normal. Ama tekrar girerseniz, çünkü onu değiştirdiğiniz için bu şekilde oluyor. Şimdi tam anlamayan arkadaşlar varsa hemen burada şu araç kısmından şunu da göstereyim. Tabii kullanımı zorlaştırıyor. Yani bir aslında çok fazla bir şeyi yok, yararı yok. Şuna baksanıza. <laughs> Adamın içine girdik. Yani motor kullanmak imkansız diyebiliriz. Çünkü şöyle kolu falan ön tarafa geliyor gibi oluyor. Şimdi hemen şu silahları değiştireceğim arkadaşlar. Orada daha iyi anlarsınız. Şimdi mesela AVM'nin yerine alalım SKS. Bir dakika, Groza'ya gerek yok. SKS. Scar'ın yerine de arkadaşlar ne alabiliriz isterseniz? UMP alalım. Yani otomatik. Mini otomatiklerden UMP. Şimdi aldık. Şöyle bir bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? SKS'ye geçelim. 8 nerede lan? 8'i attık mı lan? Aha, 8'i atmışız. SKS bir enteresan duruyor. Şöyle yaparsak. Gördüğünüz gibi. Mesela bu silahı değiştirelim. Tamam mı? Başka ne var? Başka ne bakabiliriz? Burada mesela QBZ alalım. Abi silah yok neredeyse. Dikkat etsenize şuna. Bayağı bir içeride. Şöyle yapalım. Bu şekilde arkadaşlar. Tabi bunu yani çok da bildirilecek bir durum değil ama bildirelim yine biz. Oyun açıkları diyelim biz buna. Oyun düzgün çalışmıyor. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Neyse. Böyle hata bildir diyelim. Peki bu nasıl yapılıyor arkadaşlar? Siz de bildirirseniz bu rahatlıkla düzeltilir. Şöyle bir gidelim.
Yani size farklı bir görüntü sunuyor. Ama görüntünün birazcık zararı var gibi. Şöyle arabanın biraz da ön camına yaklaşıyor burada. Olay şu arkadaşlar. Birinci şahsa geçiyorsunuz, tamam mı? Birinci şahsa geçip üçüncü şahsa geçmeyi sürekli basıyorsunuz. O arada scope açıyorsunuz. Yani şu şekilde, anlatabiliyor muyum? Bu şekilde yaparsanız belli bir şeyden sonra bu görüntüyü alıyor. Enteresan bir görüntü. Yani çok da biraz silahların görüntü olayı değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde yeni FPP moduna geçebiliyorsunuz. Ama diğeri daha avantajlı diyebilirim. Yani bu şekilde birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Biz yine raporumuzu edelim. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar da onu izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Evet, alan Yasnaya'da. Ben şöyle atlayayım abi hemen. Altta iki kişi var. Büyük bir ihtimalle aynı yere gidiyoruz. Ve önce ben indim. Silah yok, işe bak. Hemen şöyle bir basalım. Bunun arkadaşı nerede ya? Buralarda bir yerde. Ufaktan ses vermeye başladı. Silahımı buldum. Gel. Bekliyorum hadi. Bunlar başka bir yalnız. Hadi bekliyorum. Biri dışarı doğru gitti herhalde. Neyse, sıkıntı yok.
Şurada mı? Bunun arkadaşı buralarda bir yerde de, bir dakika şöyle bir çatıya çıkıp bakmam lazım. Gel hadi gel. Çok merdivene dolaşma, yukarı gel. Yaklaş. Çatıdayım. Tamam, aşağı inelim ya. Şimdi bana bir scope lazım. Bu M24 için. Buralarda da bir şey yok hiç. Bir de susturucu lazım. Susturuculu M24 bayağı iyi oluyor. Şu öldürdüğümüz elemana bakalım. Ondan sonra gidelim buradan. İyi, bunda 3x falan varmış. O yönden iyi. 2'yi de buna takacağız. Devam edelim. Oo, 4'ü de bulduk. Tamamdır. Tamam, skoplarımızı her şeyi bulduk şu an. Hiçbir sıkıntımız yok. Şuradan mermimizi de aldık mı? Tamamdır. Hadi gidelim. Aa, bir dakika. Ben bir 8x falan mı görmüştüm? Yok, görmemişim. Alanı tam ortaya vermiş aslında. Bomba çok önemli. Hele böyle yakın mesafeli yerlerde, binaların birbirine yakın olduğu yerde inanılmaz önemli. Tavsiye ederim. Şöyle bir çatısı olan Toki'ye çıkmam lazım ki etrafı keseyim. Yakın. Bunun çatısına çıkabilirim. Bir dakika. Ah.
Ne yapıyorsun lan orada? Yatmışsın. Çakal Necmi. O da diyordu şimdi. Ulan ne pustum be. Ha geliyor karşıda. Şimdi onun yaptığı gibi yapıp da biz de kafaya yemeyelim. İçecek masalım. En önemlisi buradan atlamak. Şu kırmızı bina iyi gibi duruyor. Ya dur, şu üç katlı içerideyse ona geçmek daha mantıklı. Aynen buna geçelim abi. Hiç kafamızı yormayalım. İçeceğimizi alalım. Şöyle Allah düştüm. Ne zamandır denemiyorum. Buradan normalde çıkılıyor biliyorsunuzdur çoğunuz da. Lan oğlum. <laughs> Vallahi denerken öleceğim herhalde. Geliyor birisi. Bak orada biri var. Toki tarafı. Geldi. Kapıyı açtı. Gel abi. Gel, bekliyorum. Hadi. Merdiven başındayım. O ne yapıyor lan orada? Sana bir bomba yakışır. Bunlar iki kişi çıktı lan. Yalnız alan geliyor. Çıkmam lazım. Onlar görmeden çıkacak onlar.
İçeride. Şimdi. Aha, biri karşıda. İkisi burada. Süper. Lan bombaya gitti. Kurtarmaya gel. İşte bu be. <laughs> Lan orada şarjör mü değiştirilir ya? <laughs> Böyle bir şey yok ya. Bu alışkanlık biraz bazen böyle kötü oluyor. M249'da şarjör değiştiriyorum. <laughs> Son kişi kalmış. Güzeldi ama ha. 7 kilimiz var. 961 hasarımız var arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.